Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamız minikeller ile evde ev yapımı oyun hamuru yapacağız. Evet kızım, malzemeleri sayar mısın?
Bir bardak su, bir bardak un ve sıvı yağ. Şimdi suyumuzu yavaşça içine döküyorum.
Evet, ondan sonra
Şimdi de unumuzu döküyorum. Güzel. Of.
evet, arkasına vuruyoruz.
<laughs> Tamam.
Evet. Ondan sonra
Sıvı yağı döküyoruz. Sonra kaşık karıştırıyoruz.
evet, güzelce karıştırıyoruz.
Şöyle.
İyice karışana kadar karıştırıyoruz, değil mi kızım?
Evet. Biraz olmaya başladı. Sertleşiyor. Acaba hangi renk olacak? İyice şöyle karıştıralım. Oldu.
Evet, şimdi bu oyun hamurunu ikiye bölerek değişik iki renkli oyun hamuru elde edeceğiz. Evet, bir normal kap alıyoruz. Bunu eşit miktar gelecek biçimde ikiye bölüyoruz ve iki renkli oyun hamuru elde edeceğiz. Evet, şimdi bu gördüğünüz kahveye benzer şeyi hangi renk olduğunu dökünce meydana çıkacak, değil mi kızım?
Evet, heyecanlıyız.
Heyecanlı. Başka bir renk oluşturmak için evde kullanmadığımız pastel boyalı
Pastel boyaları eriterek için.
eriterek doğal bir oyun hamuru elde edeceğiz.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben pastel boyamı seçiyorum. Şimdi de bu.
Evet arkadaşlar, erittiğimiz pastel boyayı şimdi döküyoruz. Hadi karıştıralım kızım.
Tamam, biraz daha mı dökseydik?
Evet. Hanzala oğlum, sen de dök hadi. Hangi renk çıkacak?
Yeşil çıktı. Aa, Hanzala'nınki yeşil çıktı. Ben yeşil.
Evet arkadaşlar. Hemen erittiğimiz kuruduğu için biz de ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, pişirdik.
Vay. Şimdi hamuru oynamaya başladı arkadaşlar.
Bak. Evet. Bakın.
Heyecanlıyım.
Şimdi arkadaşlar ikincisini karıştırıyoruz.
Evet, karıştırıyoruz. Hadi Hanzala, sen de karıştır oğlum hadi.
Al ablam, hadi sen de.
Evet, ikincisini de karıştırıyoruz. Bu bize biraz uzun süreceği için biz hızlı karıştırıyoruz.
Hamur oyunumuz oldu. Şimdi oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, pastel boyayı pişirdikten sonra iyice kendi sıcaklığıyla birlikte eritmemiz lazım. Yoksa erimez. Hızlı donsun diyorsanız siz de buzdolabının buzluğuna atabilirsiniz. Hızlıca donabilir. Evet, bu oyun hamurunu da az pişirdik. Siz çok pişirdiğiniz zaman bu oyun hamuru elinize yapışmaz ve güzelce olur. Evet arkadaşlar, bu gibi videolar izlemek için abone olmayı unutmayın. Kanalımıza da üye olup